Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bil hakkı enzelnahu ve bil hakkı nezel. Bak. Allah Teala buyuruyor ki biz o Kur'an'ı hakkıyla indirdik ve bil hakkı nezel. O da hakkıyla indi. Yani biz onu gerçekten kendi ilmimizle, kendi tarafımızdan indirdik. O da efendim bizim indirdiğimiz şekilde, gönderdiğimiz şekilde sana geldi, in, ulaştı. Ve ma erselnake, biz seni göndermek illa ancak gönderdik peygamber olarak mübeşşiran ve nezir. Biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Peygamberlerin görevine gelip kavmini uyarmak ve müjdelemek. Ve Kur'anen, bir de Kur'an olaraktan öyle ki ferraknahu, onu ayırdık, işte açıkladık. Litekrahu, onu okuman için alennas, insanlara. Yani işte Allah Teala ne yapmış? Kur'an-ı Kerim'i yirmi üç sene gibi uzun zamanda işte diyelim ayet parça parça göndermiş. Ala muksin, dura dura ağır ağır okuyasın. Ve en nezelnahu, onun dedik tenzilen bak. Bir indirişen. Nezelna dedik mi? Parça parça indirdik hmm. manasına göre. Şimdi diyor ki enzelna olunca onu diyor efendim levh-i mahfuzdan dünya semasına indirdik bir kere de. Hmm. Ama nezelna deyince parça parça işte ihtiyaca binaen o zaman süresinde indirdik diyor. Evet. Kul de ki aminu bihi. Ona inan, iman edin. İşte kavme öyle söyle. Ev yahut da la inanmayın. İsterseniz inan edin, isterseniz inan, inanmayın. İnnellezine util ilme. İlim sahipleri var ya, neden? Min gablihi, ondan önce. İza yutle aleyhim, onlar okundukları zaman bu Kur'an yahırrune. Efendim secdeye kapanırlardı. Evet, kapanır, yüz kapanırlardı. Lil ezgâni sücceden, çenelerin üzerine kapanaraktan o zaman secde ederlerdi. Yani Kur'an ayetleri okundukları zaman hemen secdeye kapanırlardı. Siz ister inanın, ister inanmayın demiş. Evet. Ve yegûlûne, diyorlar ki Sübhane Rabbimiz. Yani bunlar ne derlerdi efendim secde ederken? Rabbimiz sen her türlü eksik sıfatlardan münezzehsin. İnkâne, doğrusu vaadu Rabbim, Rabbimin vaadi, Rabbimizin vaadi lemefule, elbette gerçekleşti, meydana geldi diye secdeye kapanıp Allah'a secde ederler diyor. Biz de bir secde yapacağız. Evet. Ve yahirrune, yine kapanırlar işte diyelim lil ezgan, çene üzerinde ve yebkun ağlarlar ve yezidühüm, onları artırır. O Kur'an ayetleri okunduğu zaman huşuan, huşularını artırır. Yani onların efendim kalplerindeki sevgiyi, o Kur'an verdiği huşuyu, sevgiyi, haşyeti. Bu huşu kelimesi saygıdan dolayı korkmak manasına geliyor. Allah'tan saygı duyaraktan efendim o Kur'an'a saygı duyarlar değil mi? Evet. Kul de ki üdullâhe, Allah'a dua edin. Şey, üdü dua edin Allah Allah diye. Ev yahut da üdül Rahman veyahut da Rahman diye. İsterseniz Allah diye dua edin. Allah'a istersen Rahman diye dua edin. Hani bazen Peygamberimiz Allah veya da Rahman deyince diyorlarmış ki bir gün Allah diyorsun, bir gün Rahman diyorsun. Sen bizim iki tanrı olduğumuza şey yapın, itiraz ediyorsun. Kendin Allah'a her gün bir isim takıyorsun diyor Peygamberimize. Evet.
Eyyâmâ tedûne, eyyemmâ hangisiyle dua ederseniz. Felehu, o Allah içindir. Esma-ül hüsnâ. Güzel isimler onundur. Hangi ismiyle işte. İstersen Allah diye, istersen Rahman diye. İstersen daha başka güzel isimlerinden birini söyleyin. Efendim en güzel isimler onundur. Ve la techer bi salatike. Namazında cehri okuma. Bu diyor ki işte özellikle öğle ilkindi. Yani gündüz namazlarını. Peygamberimiz şey yaptığı zaman namazı duyan gelip Peygamberimize Müslümanlara eziyet ediyorlarmış. Biliyor musun? Ondan yani öyle oku ki yani şimdi nasıl ki namazda kendin duyacağın kadar okuyun ya. Onun gibi evet. Ve la tuhafit biha. Onu tamamen gizleme de. Yani tamamen e, gizleme de tamamen açık okuma. O zaman vebtagi beyne zâlikise ikisinin arasında bir yol ara. Yani gizliyle açık arasında diyelim kendin duyacağın kadar, işte müminler duyacağı kadar şekilde oku demiş. Evet. Ve ve kul de ki elhamdülillah, hamd Allah içindir. Ellezullah ki lem yettehiz veleden. Hiçbir çocuk edinmedi. Da ve lem yekun lehu, onu yoktu. Şerikün fil ortağı nerede? Filmin mülkünde. Mesela başka ayette diyor yeri göğü yaratmadı, onun hiçbir ortağı yoktur. Ve lem yekun olmadı lehu onun veliyün. Bir yardımcısı da olmadı. Neden dolayı? Minezzülü diyelim ki efendim eksiklikten dolayı, herhangi bir eksiklikten dolayı onun bir yardımcıya da ihtiyacı olmadı. O zaman ve kebbirhu tekbira, onu ki işte büyüklüğü olaraktan tekbir et, ona tekbir getir demiş. Burada yine Abdullah İbni Abbas diyor ki radıyallahu anhuma haber verdiğim Peygamberimiz Mekke'de İslamiyet gizli gizli yaydığı sırada ashabına namaz kıldırırken Kur'an'ı yüksek, yüksek sesle okur. Bunu duyan müşrikler de Kur'an'a, ona gönderene ve getirene söverlerdi diyor bak. Efendim Kur'an'a okuyanı, dinleyene ve onu getirene efendim küfrederlerdi demiş. Evet. İşte o günlerde Allah Teala bu ayeti indirdi ve Resul namaz kıldırırken müşriklerin Kur'an'ı duyup hakaret edecek kadar sesini yükseltmemesini, ashabının duyacağı kadar da yavaş sesle okumasını, ikisi arasında orta bir yol tutmasını Peygamberimize emretmiş, bildirmiş diyelim. Evet. Şimdi geldik Kehf suresine. İşte Kehf suresi de Ashab-ı Kehf, bir mağaraya sığınan gençleri bahsettiğini işte Kehf, Ashab-ı Kehf denmiş. Fakat burada ayrıca efendim Adem Aleyhisselam'ın iblis olan kıssası var. Hazreti Musa'nın Hızır Aleyhisselam'la olan işte hikayesi var. Efendim Zülkarneyn'in kıssası anlatılmakta. Efendim bunlar e, bu surede anlatılan hemen kıssalardan bazıları. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla okurum, başlarım. Elhamdü hamd kim içindir? Lillahi, Allah içindir. Ellezi Allah ki enzele ala abdi, kuluna indirdi. El kitabı kitabı, yani bu Kur'an'ı kuluna indiren Allah hamd onun içindir.
Velem yecal kılmadığı lehu onun için. Yani bu Kur'an'da ne? İvecen bir eksiklik, bir noksanlık da kılmadı. Allah Teala işte diyelim ki insanların lazım olan bütün bilgileri içine lazım olan bilgileri koydu diyelim. Evet. Gayyimen bak ivecen gayyimen ayakta duran, geçerli olan liyunzura uyarman için efendim uyarılması için diyelim be sen şeyde şiddetli bir azapla öyle ki milledün Allah tarafından olan şiddet inan, inanmayan kimselerin diyelim şiddetli bir azapla uyarılması için Allah Teala hiçbir eğrilik olmayan bu Kur'an'ı sana gönder demiş. Ve yübeşşire müminleri müjdelemesi için ellezine müminler ki ya'melune salihat. Salih amel yapıyor. İşte zaman zaman salih amel. Sadece bu namaz kılmak değil salih amel. Allah Teala'nın razı olacağı her iş salih ameldir. Evet. En ne diye? Enne lehum ecren hasene. İşte bu salih amel yapanlar için büyük bir ücret vardır. Allah diyor ki mesela Allah büyük derse bunun biz şeyini bilemez yani büyük. Hani ne kadar büyük. Yani bunun hesapsız manasında Allah Teala onlara hesapsız sevap verecek diyelim. Evet. Makisine kalırlar fihi orada ebeden. Yani o Allah'ın ücreti nedir? Cennettir. O cennette ebedi kalırlar. Ve yunzurallezine uyarmak için kâlü ittehazallahu veleden. Haşa Allah çocuk edindi diyenleri de onları uyarıp korkutmak için biz bu Kur'an'ı sana gönderdik demiş. Evet. Sadakallahul azim.